Ben size bir nefes kadar yakın olacağım. Sizler istediğiniz sürece de gelmeye de devam edeceğim. Denizli, Afyon, Uşak ve Aydın'ını sulayan, besleyen bu Menderes Nehrimizin zehirlenmesine bütün ülkede kamuoyuna iletmek için buradayız. Eğirdir Gölü için gerekli tedbirler yetkililerce bir an önce alınmazsa göl yok olacak. Biz yetkilileri buradan uyarıyoruz. Denizli termik santral istemiyor, Tavas termik santral istemiyor. Artvin ve Artvin'in geleceğine dönük aslında kurulan tuzağı görmemek de mümkün değil. Diyorum ki Salda zaten bu milletin bahçesi. O yüzden sizin millete ait olan Salda'da millet bahçesi adı altında bir rant sahası yaratacağınızı da hepimiz biliyoruz. Yaşam hakkı ve yaşam alanlarımız adına Kaz Dağları'nda, Kirazlı'da dayanışmaya, direnişe ve mücadeleye davet ediyorum. Bir rant uğruna bugün Hasankeyf sular altında kalmak, on iki bin yıllık geçmişimiz sulara gömülme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Hasankeyf'e sahip çıkmak bir siyasi mesele değildir. Hasankeyf'e sahip çıkmak tarihimize, geçmişimize sahip çıkmaktır. Çarşamba Ovası beş yüz yetmiş bin dönümlük bir arazi, bir tarım arazisi. Santral yapıldığında kim kazanacak? İki şirketin sahipleri kazanacak. Peki o santral olmazsa kimin karnı doyacak? Bütün Çarşambalı'nın karnı doyacak. Sizler dur dediğiniz sürece, gel dediğiniz sürece sizinle birlikte orada nöbet beklemeye hep birlikte bizler varız diyorum.